Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Nisan 2023. Burası Ankara Güzelhisar Çınar Köyü. Arıcı Serkan Yıldırım'ın bahçesi ve arılığı. Kolay gelsin usta. Böyle ziyarete geldik. Ondan böyle güzel kaliteli ana arı alacağım inşallah. Baktık arılara. Şöyle size bir hatıra olsun diye bir çekim yapıyorum. Burası çok güzel olmuş usta. Eline sağlık.
Sağ ol. Sağ ol.
Selam, kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş
Böyle aktarma yapıyoruz. Hava biraz yağmur yağdı. Şimdi biraz dindi. Arılar güzel saldırmıyorlar. Çok güzel bir ırkı var maşallah. Serkan da çok severek yapıyor bu işi. Anayı gördün mü? Neredeydi ana?
Ana bir ileride.
Neyse görürsek gösterelim arkadaşlara.
Anayı Bura yumurtlamış. Bura günlük yumurtamız var.
Gayet güzel.
Uçuklarımız var.
Karniyol cinsi.
Evet, karniyol.
Güzel bir cins. Şu karşı dağlarda geven var. Kekik var.
Burgacan dikeni, sarı diken.
Sarı diken var.
Çoğunlukla.
Çok güzel bir vadi. Bu da komple kapanmış.
Komple
Çok güzel.
Çıkmak üzere yavrumuz.
Yavrular çıkacak.
Evet. Hep kapak.
Maşallah. Gayet güzel. Bu kovandan, bu benim kovan. Buna aktarma yapıyorum.
Evet, anamız da burada.
Ana tam şu şurada.
Evet.
Şurada. Biraz yaklaştırayım diyor.
Bu da komple kapalı.
Evet, şu parmağımın ucunda tamam.
Evet.
Biraz büyük. Evet. Çok sakin bir anası var. Bunlar kapalı yavrular.
Arımız.
Şunlar da
Bak şurada çıkıyor bak bir tane. Sana bir şey
çıkmakta olan kafasını çıkartmış. Evet, çıkacak.
Şey yapıyor, kesiyor.
Kesiyor. Çok güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle etrafı göstereyim. Burada kulübesi var Serkan'ın. Böyle arılık. Gayet güzel. Haydi bakalım, kolay gelsin. Heh.
Hasan.
Bu da maşallah üstlenmiş güzel arı.
Aradan şey görükmüyor yavrular.
Çok güzel.
Şurası daha güzel. Kapalı yavru komple.
Süper. Hepinize iyi günler, kolay gelsin usta. Eyvallah.